Pastaneler vazgeçilmezlerimizdendir. İşte hem göz zevkimiz hem damak tadımız için o renk cümbüşünü bize sunan çok güzel bir yere gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Siirt Kurtalan'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri İnaç Pastanesi'nden seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Muharrem İnaç da bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektör olan katkılarıyla ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Muharrem Bey merhabalar.
Merhaba, İyiyim, sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız? Allah iyilikler versin. Şimdi efendim işletmenizde verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, ürün yelpazeniz ve özellikle tercih edilme sebepleriniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağız. Ancak ben öncelikle sizleri değerli izleyicilerimize biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Muharrem İnaç kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben Muharrem İnanç. 1993 doğumlu, Kurtalan doğumluyum. Siirt'te büyümüşüm. Sektörümüzü Siirt'te ve Sakarya, İstanbul taraflarında büyüdük. Kardeşlerimize. Çekirdekten yetişmeyiz tabii.
Ailece aslında bu sektörün içindesiniz.
Ailece doğrudur.
Bütün kardeşleriniz bölüm bölüm ya da komple ama bu işin içerisinde varsınız ve çocuk yaşlardan beri de bu sektörün içerisinde hizmet vermektesiniz.
Bu işin içerisindeyiz. Doğrudur. Doğrudur.
Şimdi içinde bulunduğumuz işletme Kurtalan'da. Toplam kaç metrekarelik bir alan burası?
Toplam bir 200-300 metrekare falan var.
200-250 metrekare civarında bir alandasınız ve bir çırpıda kaç kişiye hizmet verebiliyorsunuz burada?
Doğrudur. Şu anda bir yaklaşık bir 10-15 kişiye sadece eleman olarak hizmet verebiliyoruz. Ama mesela Kurtalan'ın hepsine şu anda biz hizmet vermek durumundayız. Zaten
Yani içeride ağırlayabileceğimiz insan sayısına baktığımız zaman yaklaşık 80-90 kişiyi aynı anda burada ağırlayabiliyoruz.
var. Var. Karşılayabiliyoruz. Doğrudur.
Ve 10 kişilik 15 kişilik de bir kadroyla çalışmaktasınız.
Var. Doğrudur.
Şimdi size gelen talepler doğrultusunda sadece işletmenizde hizmet değil, gelen taleplerle de dışarıya ürün gönderebiliyorsunuz.
Tabii servis dışarıya servisimiz vardır. Düğün salonlarımız var. Nişan, sünnet ve
Hemen ben şimdi onları açmak istiyorum biraz. Evet, burada gelen değerli misafirler de sizden kuru ve yaş pasta olarak her türlü hizmeti alabiliyorlar.
tabii.
Sabahları böreklerimiz, poğaçalarımız ya da onları sabah kahvaltısında özellikle yiyebilecekleri her türlü ürünü sunabiliyoruz ama ve bunda da sınırlı değiliz.
Tabii. Tabii. Yok.
Dışarıdan gelen talepler doğrultusunda kına, nişan, düğün bununla ilgili de
Her türlü hizmette ön plandayız. Kalite olsun, hizmet olsun, hani servisimiz olsun, her türlü şeylerimizde ön plandayız.
kaliteli hizmetlerinize devamdasın.
Türkiye'nin her yerinde de servisimiz vardır.
Şimdi ben biraz ürünlere değinmek istiyorum. Yaş pasta sizin imalatınız.
Doğrudur, bizim imalatımız. Kardeşlerimizden, çekirdekten gelmeyiz.
Kardeşleriniz yapmakta.
Doğrudur.
Kuru pasta yine sizin imalatınız.
Kuru pastayla bizim imalatımız zaten kendim zaten paşa ustasıyım. Baklava zaten benim kardeşim usta. Yani çekirdekten gelme bir aileyiz burada.
O zaman şöyle diyelim mi değerli izleyicilerimize? Burada gördüğünüz bütün ürünler öncelikle kendi imalatları. Doğal olarak çok küçük yaşlardan beri bu sektörün içerisindeler. Ailece özellikle. Yaş pastayı bir kardeşi uzman olmuş o konuda. Kuru pastada bir kardeş uzman olmuş. Biraz evvel de beyefendinin söylediği gibi özellikle bir dalda kendisi uzman. Yani aile işletmesi olarak baktığınızda herkesin bir konuda uzman olduğu bir işi özellikle teşhir alanı olarak burası. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına bir davette bulunmak istiyorum.
Tabii.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Siirt Kurtalan'dan ve sektörünün en iyisi İnaç Pastanesi'nden seslendiğimizi söylemiştik.
Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, profesyonel çalışan kadrosu ve gerçekten lezzetli ve görsel olarak da özellikle insanlara mutluluk ve görüntüyü sunan bir işletme olarak burayı görmenizi tavsiye ediyoruz. Zaten ürünleri, çalışan kadroyu ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim.
Teşekkürler. Tekrar bekleriz.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Siirt Kurtalan'dan ve sektörünün en iyisi İlaç Pastanesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.